Pediatri ve yetişkinlerde ideal yolu enfeksiyonlarının önlenmesi, tanısı ve yönetimi. Tarih 9 Aralık 2024 Yazar Emre Kudu seslendiren Ömer Yusuf Erdurmuş. İdrar yolu enfeksiyonları dünya genelinde en sık görülen enfeksiyonlar arasında yer almakta olup hastaların yaşam kalitesini önemli ölçüde etkileyen ve ciddi klinik ve ekonomik zorluklara yol açan bir sağlık sorunudur. İdrar yolu enfeksiyonları basit sistitten piyelonefrit ve hayat tehdit eden sepsis'e kadar değişen geniş bir etiyoloji ve klinik şiddet spektrumuna sahiptir. Doğrulanmış yüksek kesinlikteki testlerin eksikliği nedeniyle Teşhis zorlukları mevcuttur. Ayrıca giderek artan çoklu ilaç direnç yönetimi daha da karmaşık hale getirmektedir. Tanı ve tedavideki ilerlemelere rağmen idari yola enfeksiyonları toplum ve sağlık hizmetleri ortamlarında önemli sonuçlara yol açarak yüksek morbidite ve mortalite oranlarına neden olabilir. Bu yazımızda ele alacağımız 3. Wiki Guidelines Konsensus Bildirisi çeşitli klinik ortamlarda pratik kullanıma uygun kanıta dayalı bir idari yola enfeksiyonu yönetimi yaklaşımı sunmaktadır. Kılavuz, genel bakım ve sistem tabanlı uygulamalara uyarlanmış, pragmatik ve geniş çapta uygulanabilir öneriler sunarak kritik bir boşluğu doldurmaya çalışmaktadır. Öneriler, mevcut en iyi kanıtlara dayandırılmış ve pek çok farklı alanlarda çalışan klinisyenler ve sağlık ortamları için tasarlanmıştır. Bu rehber, İdari enfeksiyonlarının ve ilgili ürünler enfeksiyonların tanı, önleme ve tedavisinde hasta merkezi bir yaklaşımı vurgulamaktadır. 37 sorunun cevaplandığı bu kılavuz temel olarak 5 bölüm oluşmaktadır. Bunlar profilaksi ve önleme, tanı, ampirik tedavi, kesin tedavi ve antibiyotik mikrobiyal yönetim, özel popülasyonlar ve genetörler sendromları içermek için Bu yazımızda ayrıca değil kısımlardan daha detaylı bahsedeceğiz. Yazının diğer detaylar ve desteklendiği çalışmalar için bu adresten makaleye ücretsiz ulaşabilirsiniz. İyi okumalar. Bölüm 1. Profilaksi ve önleme. Soru 1. Farmakoterapi lider yolu enfeksiyonlarının önlenmesine <laughs> göre Klinik incelemede net bir öneride bulunmasının sadece yeterli kadar kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Ancak kadınlarda tekrarlı lider yolu enfeksiyonlarının önlenmesinde bazı farmakoterapi yöntemleri değerlendirilebilir. Poskoid ve sürekli antibiyotik kullanımı. Trimetoprim ve veya siprofloksasin gibi ilaçlara poskoital sürekli uygulanması plasebo yoklarına gider olan enfeksiyonun sıklığını azaltabilir. Sürekli tetikleyici olay sonrası kullanım arasında klinik açısından fark gösterilmemiştir. Nitrofurantayin ve norfloksasin gibi diğer antibiyotikler de etkili olabilir. Ancak bu sonuçlar gözlemsel çalışmalara dayandığında kesin sonuçlara ulaşılamamıştır. Çocuklarda antibiyotik profilaksı üzerine sınırlı ve çelişkili mevcuttur. Soru 2. Kızılcık ürünleri ve iddia yolu enfeksiyonlarının önlenmesi. Kızılcık suyu veya takviyelerinin iddia yolu enfeksiyonun önlenmesindeki rolü hakkında yeterli kanıt bulunmaktadır. Bu ürünler tekrarlı iddia yolu enfeksiyonu olan kadınlarda, çocuklarda ve bazı işlemler sonrasında iddia yolu enfeksiyonu sıklaşan bireylerle enfeksiyon sıklığını azaltabilir. sistemin lider olan Klinik incelemede net bir öneride bulunmasının sadece yeterli kaderli kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Bir randomize kontrol çalışma, günlük su alımının artırılmasının sağlıklı kalınlarda sistik sistemini azalttığını göstermiştir. Bunun dışında özellikle yaşlı bakım evlerinde yapılan gözlemsel çalışmalarda benzer bir kayda gösterilmemiştir su tüketimi düşük riskli bir müdahale olduğu için bu yöntemi tekrar eden ve yol enfeksiyon sağlık sıfatları teşvik edilmesi makul görülebilir. Soru 4. Topikal östrojen sunucu. İdeal olan enfeksiyonları önlemek için topikal östrojen sunucu yönelik net bir öneri sunmak için yeterli bir öncelikle kanıt bulunmuştur. Menopoz sonrası kalanlarda topikal östrojenin tekrarlarının ideal olan enfeksiyonu önlemediğinde olduğu kanıtlanmıştır. Östrojen eksikliği, vajinal mikrobiyonda değişiklikler yol açarak vajinal pH artırabilir ve idare enfeksiyon riskini yükseltebilir. Topikal östrojen tedavisi, vajinal atropi ve mikrobiyon dengesizliklerini dengesi azaltarak idare olan enfeksiyon sektörünü düşürür. Meme kanseri riski olan kadınlar, bu tedavinin riskli faydalarını sağlık etkileriyle tartışmalıdır. Topikal östrojen sistemik eminimi minimaldir ve büyük çalışmalarda ciddi yan etkilerle ilişkilendirilmemiştir. Soru 5. Metanamin hipkurat kullanılır mı? Metanamin hipkuratın idareli yapıcılık önlenmesinde keskinliği ile ilgili yeterli kanıt bulunmaktadır. Bu ilaç idarda formaldehik değil bakteri ortası sağlar. Randomize kontrol çalışmalarda metanamin hipkuratın bu küçük doz antibiyotiklere benzer etkilerin olduğu gösterilmiştir. Dolayısıyla bu ilaç proplektin antibiyotikler alternatif olarak kullanılabilir. Soru 6 probiyotiklerin idrar yolu önlenmesinde keskinlik. etkinlik. Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kaliteli kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Çalışmalar hasta popülasyonları kullanılan probiyotik türleri uygulama yöntemleri açısından heterojendir. Bu nedenle oral ya da vajinal probiyotiklerin kullanımı için açık bir öneri yapılamamaktadır. Soru 7. D. Mandos Klinik net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kaliteli kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Biyolojik olarak etkili olduğu düşünülse de mevcut çalışmaların çoğu küçük örnekten gruplarına dayanmaktadır ve sonuçları çelişki çelişkidir. Yan etkiler genellikle gastrointestinal sektörler ve vajinal yanmayı nasıl Bölüm 2. Tanı ve Tanı Yönetimi Bu bölüm tanı ve teşhis süreçlerini optimize etmek için mevcut bilgileri ve sınırlamaları ele almaktadır. Soru 8. Kontiki yol enfeksiyonu ve piyon klinik tanımları nelerdir? Klinik incelemede net tür öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kaliteli kanıt bulunmada test edilmiştir. Sistetik Genellikle dizüri, sık idrara çıkma ve suprafufik ağrı gibi belirtilerle karakterize Sistemik enfeksiyon belirtileri genellikle görülmez. Kontiki yol enfeksiyonu. Standart bir klinik tanımı bulunmamaktadır. Ancak hastanın sonda olması, anatomik anormalliklerinin olması, bağışıklık geçmezliği veya sistemik semptomlar olması gibi durumları içerir. Bir örnek sistit belirtilerin ek olarak ateş, yan ağrısı ve diğer sistemik belirtileri içerebilir. Daha kesin tanımlar ve bu tanımların sonuçlarla ilişkilendirilmesi için daha fazla klinik çalışma ihtiyaç vardır. Soru 9 Tit ve idrar kültürünün idrar olayın enfeksiyon tanısındaki rolü nedir ve ne zaman istenmektedir? Klinik incelemede net bir öneride bulunması sağlayacak yeterli kalitelerin kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Tit, tit, böbrek, metabolik ve enfeksiyon bozukluklarını değerlendirmek için fiziksel, kimyasal ve mikroskopik analizler bulunur. Ancak tek başına tidin idrar olayın enfeksiyon tanısındaki değeri sınırlıdır. Piyuri, negatif bir enfeksiyon dışlamada faydalıdır. Ancak pozitif bir pür sonucu her zaman enfeksiyonu doğrulamaz. Püri yeni türünler inflamasyon gibi enfeksiyon dışı nedenlerle de ortaya çıkabilir. Nitrit testi İdrarda nitritin varlığı, gram negatif bakterilerin metabolik aktivitelerinin bir göstergesi olabilir. Ancak bu testin duyarlılığı düşüktür. Çünkü tüm bakteriler nitrit üretemez. Lokosit testi İdrar ve enfeksiyon varlığını işaret edebilir. Ancak pozitif bir sonuç spesifik değildir. Ve enfeksiyonu doğrulamak için tek başına yeterli değildir. Klinik semptomlar temel alınarak idrar yolu enfeksiyon tanısının konulması olacaktır. Tip bulguları özellikle komplike vakalar veya tekrar edilen enfeksiyonlarda destekleyici olabilir. Fakat tek başına klinikten ayrı olarak değerlendirilmektedir. İdrar kültürü Gebe olmayan ve basit sistit vakalarında rutin olarak gerekli değildir. Ancak genel olarak şüphes olan bir komplike idare yolu enfeksiyonlarında enfeksiyon nedenini belirlemek için kullanılabilir. Soru 10. Ateş nedeninin araştırılmasında tip ve idare rolü nedir? Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kaliteli kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Ateş için rutin olarak fit, nida kültürü değerlendirmesi genellikle gereksizdir ve antibiyotiklerin yanlış kullanımına yol açabilir. İdeal enfeksiyonu özellikle ürünler kitanaklık, yakın zamanda geçirmiş biyolojik işlemler veya bağışıklık baskılanması olmadıkça ateşin sık görülen bir nedeni değildir. Sonuç olarak idrar testi ateşli hastalıkta, özellikle geriatrik hastalıkta veya bilinen idrar dışı ateş kaynaşları olanlarda rutin olarak yapılmalıdır ve belirli idrar ve ilgili semptomlar olan vakalar için saklanmalıdır. Ateş hastalığı idrar testi için net kriterler belirlemek için daha fazla araştırmaya ihtiyaç var. Soru olmuş. Asimptomatik bakteri virüsünün yes, gereksiz yes, tedavisi tanımak için tanı yönetim stratejileri nasıl yapılmalıdır? Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kaliteli kanıt bulunmadığı test edilmiştir. İdeal olan enfeksiyonun etkili yönetimi, asemptomatik bakteriyeli için antibiyotiklerin yanlış kullanımını önlemeye amaçlı uygun tanı testlerine ve antimikrobiyal yönetime bağlıdır. Semptom bazlı testler, uygun ideal kontrol testleri ve ideal doğru testini sağlamak için önemlidir. Aşırı test yapmaktan ve bunun sonucunda Aseptomatik bakteri ürünleri aşırı tedavisinden kaçınmak, antimikrobiyal etkinliği korumak için esastır. Soru 12. Tanıda yeni moleküler testlerin rolü nedir? Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Moleküler teknikler enfeksiyonu asemptomatik bakteriyüzden ayırt edemediği için sınırlı bir role sahiptir. Moleküler testlerin artan duyarlılığı klinik olarak önemsiz bakterileri tespit ederek gerek tedavilere yol açabilir. Bu nedenle moleküler testlerin tanıdık rolünü belirlemek için daha fazla araştırma ihtiyaç vardır. Soru 13 İdeal ile arasındaki görüntüleme yöntemlerinin rolü nedir ve bu yöntemlerin duyarlılığı ve özgürlüğü nasıl bir Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kaliteli kanıt bulunmadığı test edilmiştir. Bilgisayarlı Bilgisayar tomografi Rutin olarak basit sistis veya piyano replikanısında gerekli değildir. Ancak semptomlar 72 bir saat aşarsa veya böbrek taşı, hapsi veya başka bir enşeği yanıtlar şüphesi varsa kullanılabilir. Ultrason olur. Daha güvenli ve erişilebilir olup genç hastalarda, hamilelerde ve böbrek nakil alıcılarında tercih edilebilir. MR Böbrek nakil durumlarında veya apse tanısında kullanılabilir. Ancak erken hastalık tespit için daha az etkilidir. Soru öndürme. Kalıcı lider sonraları veya ideal konduit hastalarda kanının sınırlamaları nelerdir? Klinik incelemede net bir öneride bulunması sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı test edilmiştir. Bu hastalarda ideal talihinde özgürlüğü düşünülür ancak negatif bir sonuç genellikle enfeksiyonu dışlayabilir. Kronik sonda olan hastalarda ideal kültürleri genellikle güvenilir değildir. Çünkü bakteri ürünleri de eserde mevcuttur ve yanlış antibiyotik kullanımına yol açabilir. Bölüm 3. Ampirik tedavi. Bu bölüm pediatrik ve yetişkin hastalarda ampirik tedavi yaklaşımlarına odaklanmakta ve çeşitli klinik senaryolar için öneriler sunmaktadır. Soru 15. Pediatrik veya yetişkin hastalarda ideal enfeksiyon tanısı konulduğunda uygun ampirik tedavi rejimi nedir? Kanıtlar, pediatrik ve yetişkin hastalarda ideal enfeksiyon tedavisi için uygun ampirik tedavi rejimleri hakkında açık bir öneri yapılmasını sağlamıştır. Ampirik tedavi, genellikle iddialı enfeksiyonallerinden olan en yaygın patojenlere karşı etkili olduğu gösterilen ve yeterli konsantrasyonlara ulaşan antibiyotikler içermektedir. Rejimin seçimi, yerel direnç oranlarına, hastanın klinik şiddetine ve ilaca dirençli organizmalar için risk faktörlerine bağlı olmalıdır. Ampirik tedavi önerilerinde Basit sistem Nitrofurantein, etkili ve geniş spektrumlu antibiyotiklerden kaçınarak lokal direnç oranlarına bağlı olarak tercih edilen ilk ilaçtır. Piedonetin Sirometoprin, sirometoprin veya birinci kuşak sefalosu genellikle ilk seçenek olarak önerilir. Ancak bu seçim yerel direnç oranlarına bağlıdır. İntravenöz tedavi gerektiren durumlar Septriaksonu, düşük direnç oranları ve klinik etkinlik nedeniyle önerilmektedir. Antipsiyodomonolat bilgiye sahip ajanlar yalnızca nazokomiyal patojenler için risk faktörleri bulunan hastalarda kullanılmalıdır. Soru 16 Sonda ilişkin dayalı enfeksiyon tedavisinde uygun ampirik rejimler nelerdir? Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kaliteli kanıt bulunmadığı test edilmiştir. Sonda değişim veya çıkarılması Tedaviye başlamadan önce mevcut sondan değiştirilmesi veya çıkarılması önerilmiştir. Sonda değişiminden sonra tanı koyulan ideal yola enfeksiyonları, genellikle sonda sıcaklıklarındaki ideal yola enfeksiyonlarla benzer şekilde yemek Ampirik tedavi, hastanın ideal yola anadolması, mevcut ilaç alerjileri, önceki tedavi geçmişi ve enfeksiyonun tipi dikkate alınarak bireyselleştirilmelidir. Soru on yedir. Çoklu ilaç gençli mikroorganizmalara bağlı ideal yola enfeksiyonun faktörleri nelerdir? Ve ampirik tedavi bu patojenlere, karşı ne zaman yönlendirilmelidir? Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kaliteli kanıt bulunmadığı test edilmiştir. Çoklu ilaç dinlensin gibi organizmaların idare olan gelişiminde en önemli risk faktörler arasında sağlık hizmeti geçmişi, önce antibiyotik kullanımı ve idare olan veya kolonizasyon bulunmaktadır. Ancak bu faktörlerin antrik tedaviye dahil edilme zamanlaması veya kombinasyonları konusunda yetersiz veri bulunmaktadır. Çoklu ilaç organizmaları organizmalar için ampirik tedavi kararı, enfeksiyonun şiddeti, yerel direnç modelleri, epidemiyolojik risk faktörleri ve bireysel mikrobiyolojik geçmiş göz önünde bulundurularak yapılmalıdır. Bölüm 4. Kesin tedavi ve antimikrobiyal yönetim. Bu bölüm hem ideal enfeksiyonların kesin tedavisini hem de antibiyotiklerin rasyonel ve sürdürülebilir kullanımını vurgulamaktadır. Soru 18. Bir iddialı enfeksiyon tedavisindeki başarısızlık nedir ve hasta ilişkili faktörleri nelerdir? Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kaliteli kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Tedavi başarısızlığı için evrensel bir tanım bulunmamaktadır. Genel olarak klinik başarısızlık, mikrobiyoloji başarısızlık veya her ikisinin kombinasyonu olarak tanımlanabilir. Tedavi başarısızlığı başarı riskini artırabilecek faktörler arasında da ileri yaş, diyabet, septik şokla başvurmak, hamilelik ve bağışıklı açınalı yer almaktadır. Ancak bu risk faktörlerin tedavi planlarını değiştirmek için yeterli veri bulunmamaktadır. Sorun 9. 2 aydan beri pediatrik hastalarda akut sistiz için uygun tedavi süresi nedir? Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Randomize çalışmalar 3-5 günlük tedavi sürelerinin 7-14 günlük daha uzun tedavi sürelerine kıyasla benzer sonuçları verdiğini göstermiştir. Bu süreler birinin refik olasılığı düşük olan çocuklar için makul bir seçenek olarak değerlendirilmektedir. Soru 20 2 aydan beri pediatrik hastalarda akut perinatal için uygun tedavi süresi nedir? Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir mevcut randomize çalışma Akut bir için, optimal tedavi süresini belirlemek için yeterli değildir. Ancak çoğu veri 5-9 günlük tedavi sürelerini 14 günlük daha uzun sürelerle karşılaştırıldığında benzer başarı oranları sunduğunu göstermektedir. Soru 21. 20, 20. Yetişkinlerde akut sistit tedavisi uzun süre nedir? Mevcut kanıtların tamamına dayanarak sistit tedavisi optim süreleri hakkında net önerilerde bulunabilmiştir. Nitroprantein 5 gün, Trimetoprim sulfametoxazol 3 evet, gün. Florokinolon 3 gün. Oral fosfomis tek doz. Pivmetinam 3 gün, gün. Diğer antibiyotik sınıflar için yeterli veri verilmemektedir. Soru 20. Yetişkinlerde akut piyarlı ve ve afetli lider olan uygun tedavi süresi nedir? Çeşitli randomize klinik çalışmalara dayanarak akut bir yönetici tedavisinde aşağıdaki antimikrobiyal sınıfların tedavi süresi konusunda net bir öneri sunulmuştur. Florokinol 5 ila 7 gün. Doz optimiz edilmiş beta laktamlar 7 gün. Fosfomisin, trimetoprilsin ve metetrolol ve aminogülgöz için içinse yeterli veri bulunmamaktadır. Soru 23. Son da ilişkili idare yolu enfeksiyonlar için uygun tedavi süresi nedir? Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak, yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Büyük randomize çalışmaların eksikliği nedeniyle kesin bir öneri yapılamamıştır. Ancak gözlemsel verilere dayanarak sonda değişimi ve veya çıkarılması ile birlikte 5-7 günlük tedavi genellikle etkili görünmektedir. Soru 24 Gram negatif bakteri yemeğe bağlı idar olan enfeksiyonlar için uygun tedavi süresi nedir? Açık bir öneri sunmak için yeterli nitelik ve nicelikte kanıt bulunmuştur çeşitli randomize çalışmalar üzere 7 günlük tedavi, klinik iyileşme, klinik başarısızlık, nüks ve mortalite açısından 14 günlük tedavi ile eşitler sonuçlar sunmaktadır. Tedavi süresi, enfeksiyonun ciddiyeti ve hastanın klinik yanıtına göre bireyselleştirilmelidir. Soru 25 Asentomatik bakteriyel tedavisi Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Asemptomatik bakteriyi genellikle tedavi gerektirmez. Gereksiz tedavi yan etkilere ve antimikrobiyal dirence yol açabilir. Tedavi gereken durumlar Hamile kadınlar Pirenreps riskini azaltmak için 3 ila 5 günlük tedavi önerilir. İnvaziv ürolojik prosedürler Prosedür öncesindeki tek toz antibiyotik profilaksisi yapılabilir. Tedavi süresi Duruma göre kısa süreli tedaviler tercih edilir. Soru 26 çoklu ilaç dirençli mikroorganizmalar ve idarolu enfeksiyon tedavisi. Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Tedavi seçenekleri Tedavi, organizmanın direnç mekanizmasına ve enfeksiyonun ciddiyetine göre bireyselleştirilir. Tedavi süresi Dirençli olmayan organizmaların tedavi süresiyle benzer bir şekilde belirlenir. Sistit için kısa süreli, piyonetit için daha uzun. Kaynak kontrolü Anatomik anormalliklerin veya yabancı cisimlerin neden olduğu enfeksiyonlarda kaynak kontrolü önemlidir. Soru 27 Antimikrobiyal yönetim stratejileri ideal enfeksiyon tedavisinde nasıl optimize edilebilir? Deeskalasyon ve çoğunlukla ve tamamen oral tedavi için net bir öneri sağlamak üzere yeterli nitelik ve kanıt sunulmuştur. Antibiyotik deeskalasyonu Randomize çalışmalar, tedavi sırasında gereksiz geniş spektrumlu antibiyotik kullanımını azaltmanın bireysel ve ekolojik faydalarını göstermektedir. Oral tedavi Oral veya çoğunlukla oral rejimlerle yapılan tedaviler, intravenöz tedavilerle karşılaştırabilir sonuçlar sağlamış ve hastanede kalış süresini kısaltmıştır. Bölüm 5 Özel popülasyonlar ve geneto üriner sendromlar Bu bölüm özel popülasyonlardaki ideal enfeksiyon yönetimi için kritik noktaları özetlemektedir. Soru 28 Yaşlı hastalarda idareli enfeksiyonu tanı ve tedavisinde özel hususlar. Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı test edilmiştir. Asemptomatik bakteri. Yaşlı bireylerde özellikle kurumsal hast bakım altındaki hastalarda yaygındır ve tedavi genellikle gereksizdir. Asemptomatik bakteriüri vakalarında aşırı test yapılması ve aşırı antibiyotik tedavisi uygulanması oranı yüksek olmaya devam etmektedir. Bakım evinde kalan yaşlı popülasyonda ideal olan enfeksiyonları daha sık görülmektedir. Delirium dışındaki davranış değişiklikleri veya düşmeler nedeniyle gereksiz testleri önlemek için semptomları değerlendiren klinik araçlar mevcuttur. Klinik skorların mikrobiyolojik testlerle birlikte kullanılması önemlidir. Çünkü yüksek oranlarda püri ile birlikte bakteriyeli görülmesi, tiz sonuçlarının yanlış yorumlanmasına ve gereksiz antibiyotik kullanımına yol açabilmektedir. İdrar enfeksiyon tanısında klinik öngörü skorlarını karşılaştırmaya yönelik daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Soru 29. <laughs> Pediatrik popülasyonlarda idrar tahlili ve kültürün rolü. Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Pediatrik bakımda ateşli hastalıklar için yapılan tetkikler sırasında özellikle semptomlarını ifade edemeyen küçük hastalarda sıklıkla tit ve idrar kültürü yer alır. Ancak bu aşırı tanı ve tedavi yol açabilir. Bunun dışında idrar toplama yöntemlerinin doğru uygulanması önemlidir. Soru 30 Çocuklarda sistit ile arasındaki ayrım nasıl yapılır? Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Küçük çocuklarda semptomların net ifade edilememesi tanıyı zorlaştırır. Sistemik bulgular ve görüntüleme çalışmaları tanıya yardımcı olabilir. Pirojen refit kaynaklı uzun vadeli böbrek hasarının önlenmesi, genetik, idrar yolu ve çevresel faktörlerin göz önünde bulundurularak tanının hızlıca konulması ve tedavi edilmesini gerektirmektedir. Soru 31. Pediatrik idrar yolu enfeksiyonlarında takip için en uygun süre nedir? Klinik incelemede net bir öneri bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı test edilmiştir. Gözlemsel veriler, ateşin düşmesi de dahil olmak üzere klinik iyileşmenin çocuklarda genellikle tedaviden 48 ila 72 saat sonra gerçekleştiğini göstermektedir. Bu süre içinde iyileşme olmazsa ileri tetkik yapılması önerilir. Standart tedavi süreleri Sistit için 3-5 gün, pielonefrit için 7-10 gün. Soru 32 Böbrek nakil hastalarında pozitif idrar kültürünün önemi nedir? klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. İdeal enfeksiyonu böbrek nakil sonrası önemli bir komplikasyondur. Tedavi kararı klinik bağlam ve semptomlarla birlikte değerlendirilmelidir. Böbrek nakil hastalarda asemptomatik bakterinin rutin tedavisi belirgin bir fayda sağlamadan dirençli mikroorganizmalarla kolonizasyon arttırır ve nakilden sonraki ilk iki aydan sonra kaçınılmalıdır. Soru 33 Amfizematoz sistit ve piyonefritin tedavisi Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Eşerişçe koli ve klepsiyerle türleri gibi yaygın patojenleri hedef alan erken uygun antibiyotikler makul olup genel tedavi yaklaşımı amfizematoz olmayan idare olan enfeksiyonları için olanla aynıdır. Antibiyotiklerle birlikte perkutan direnaj kateteri, amfizematöz piyonerit için daha düşük mortalite göstermektedir. Ve kültür sonuçları elde edilene kadar çeşitli vakalarda daha geniş bir kapsama dahil edilmesi tavsiye edilir. Klinik yanıta göre tedavi süresi 7 ila 14 gün içermelidir. Soru 34. Böbrek ve perinetrik apsi Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Tipik semptomlar arasında bel ağrısı ve ateş bulunur. Hastaların çoğunda kostovertebral açı hassasiyeti görülür. Tanı için BT taramaları kritik öneme sahiptir. Tedavi tıbbi tedavi, drenaj veya cerrahi müdahale içerebilir. Abse boyutu ve klinik yanıt yönetimi yönlendirir. Soru 35. Akut ve kronik prostatitin yönetimi Klinik incelemede net bir öneride bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Akut prostatit Ateşli idare yolu enfeksiyonu belirtileri aynı başlar. Tanı kliniğe ve laboratuvara dayanır. Kronik prostatit Daha kalıcı semptomlar ve tekrarlı idare yolu enfeksiyonları ile karakterizedir. Prostatik sıvıda ve idare kültüründe bakterilerin gösterilmesiyle tanı konur. Tedavi süreleri kesin olarak belirlenmemiştir üroloji ve enfeksiyon hastalıkları görüşüne başvurulabilir. Soru 36 Ürolitiyazis, nefrostomi tüpleri ve veya stent hastalarda klinik yaklaşım. Optimal klinik yaklaşım için net bir öneri sağlamak üzere yeterli kalite ve miktarda kanıt bulunmuştur. Asemptomatik hastalarda rutin sistoskopi ve ürodinamik çalışmalar antimikrobiyal profilaksi gerektirmez. Invaziv prosedürlerde tek doz profilaktik antibiyotik enfeksiyon riskini azaltabilir. Gebelik veya böbrek nakili gibi özellikle hassas hastalarda genişletilmiş preoperatif dozaj çizelgelerinin dikkat alınması makuldür. Süreyle ilgili net öneriler bulunmasa da önceki randomize kontrollü çalışmalarda 7 günlük tedavi rejimleri uygulanmıştır. Soru 37 Özel popülasyonlarda bakteriyel olmayan idareli enfeksiyonu nedendir? Klinik incelemede net bir öneri bulunmasını sağlayacak yeterli kalitede kanıt bulunmadığı tespit edilmiştir. Kandida türleri Yoğun bakım hastalarında sık görülür. Genellikle asemptomatik ve benindir. Semptomatik ise uygun idrar farmakokinetiği ve farmakodinamiği nedeniyle flukanazol ve amfoterisin B tercih edilir. Viral idrar yolu enfeksiyonu Bağışıklık sistemi baskılanmış hastalarda görülebilir ve immün süpresyonun azaltılması birincil tedavi yöntemidir. Tartışma Kanıt eksikliği İdeal olan enfeksiyonların önlenmesi, tanısı ve tedavisine dair mevcut araştırmaların çoğu yeterli hipotezi zorlayıcı kanıt sunamamaktadır. 37 sorunun yalnızca 6'sı için açık öneriler yapılabilmiştir. Terminolojinin önemi Klinik uygulamalarda kullanılan komplike ve komplike olmayan gibi belirsiz terimlerin yerine enfeksiyonun yeri ve kapsamını daha kesin şekilde tanımlayan ifadeler önerilmektedir. Bu, çalışmalarda heterojenliği azaltarak daha iyi hasta sonuçları sağlayabilir. Tedavi süresi ve sonuçlar Tarihsel olarak belirlenmiş tedavi sürenin etkinliği üzerine daha fazla kanıt gereklidir. Ayrıca klinik iyileşmenin görülmesine rağmen bakterilerin devamlılığının sonuçları tam olarak anlaşılamamaktadır. Araştırma ihtiyacı daha yüksek kaliteli, randomize kontrollü çalışma gereklidir. Özellikle tanısal yöntemlerin doğrulanması, tedavi sürelerinin optimize edilmesi ve antimikrobiyal yönetim stratejinin geliştirmesi kritik bir önemdedir.